Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir video ile birlikte karşınızdayım. Hepinizin bildiği gibi siz değerli abonelerimle birlikte bir içerik yapmaya hazırlandım. Birinci bölümü yayınlamıştım. İçeriğimiz neydi? Hızlıca onu anlatayım sizlere. Çekilişle birlikte aranızdan bir kişiyi seçiyorum. Geliyorsunuz benimle birlikte V S atıyorsunuz. O V S'yi kazanırsanız elmas ya da kostüm alıyorsunuz. Etkinliğin birinci bölümünü yayınlamıştım. Bu ikinci bölüm bazı kuralları kesinleştirdik. Hem onları anlatacağım sizlere hem de uygulamalı olarak göstereceğim. Çekiliş katılımları üçüncü bölümde olacak. üçüncü bölüm videosunun altına I D ve sunucu numaranızı yazarak katılabileceksiniz çekilişe. Detayları, her şeyi vereceğim. Şimdi zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde videoma geçelim. Videomun konuğu olarak Naim ve Bilal var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım hızlı bir şekilde başlayalım. Kuralları zaten sizlere söylemiştim. Siz seçimleri yaparken ben aynı zamanda diğer arkadaşlara anlatayım. Kuralları şöyle kısaca söyleyeyim sizlere. Onlar seçimlerini yaparken yüz on kalmış bir taraf, diğer tarafı da birazdan göreceğiz. Orman kesinlikle yasak arkadaşlar. Orman kesemiyorsunuz. Tamam. Sadece midde geçecek karşılaşma. Midde savaşacaksınız. İlk kanı alan kazanır. İlk kuleyi alan kazanır. üç round olacak diyelim, iki sıfır öne geçtiniz, otomatik biter savaş. bir sıfır öne geçtiniz, bir bir oldu. Sonrasında final roundu oynanır. iki bir yapan kazanır. Dolaş itemi almak yok. Yeteneklerden bazılarını kısıtlayacağız. Hepsini kullanamayacaksınız. Böyle değişikliklere gittik diyebilirim arkadaşlar. Bakıyorum Yu Zhong şu anda mid koridoruna ilerliyor. Chou da aynı şekilde geliyor. Bakalım ne olacak, neler bekliyor bizi. Ne oluyor? Ha, şöyle geniş açıdan. Oo, bu özellik de bayağı bir iyiymiş. Kurallara devam edin. Bazı hero'ları da yasaklayacağız arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bazı yetenekleri ve hero'ları yasaklayacağım. Bu kurallara eklememi istediğiniz şeyler var mı? Lütfen yorumda belirtin ve yasaklamış olduğumuz kısıtlamalar sizce nasıl arkadaşlar? Yasaklar, kısıtlamalar, kurallar sizce nasıl? Ne eklenebilir? Neleri çıkartabiliriz? Nelere dikkat edebiliriz? Yorumda belirtin. Şimdi hemen karşılaşmaya geçelim. Yu Zhong'un star kostümüyle hem de. Hadi bakalım. Chou Yu Zhong kazanan kim olacak? Yu Zhong ve Chou ikisi de e, minyon odaklı oynuyor. Chou biraz şöyle rakibi korkutmaya çalışıyor ama bakalım ne olacak? Daha hızlı kasılıyor gibi. Bakalım, dolaş itemi alan yok. Güzel. Evet. Yu Zhong'un canı az. Chou biraz hasar vermiş. Kıran kırana bir karşılaşma geçecek gibi. Mid koridoruna minyonlar geldi. Yu Zhong ve Chou minyonları karşılayacak. Yu Zhong ikinci skillini kullandı. Chou orada hasar veri gibi oldu ama Yu Zhong hoplatabilir mi? Hoplattı Chou'yu. Chou'ya güzel bir hasar. Chou geri çekilmek zorunda kaldı. Güzel bir dönüş Yu Zhong'dan geldi. Harika arkadaşlar. Kıran kırana geçecek gibi. Bakalım dört olabilecek mi iki oyuncudan bir tanesi derken Yu Zhong Orada bir atak yaptı. Kule hasarı da aldı. Ama bakalım ilk olarak bot çıktı. Yuzong, Chu'da bot çıktı. Şu an aynı teçhizatları diziyorlar gibi. Bakalım ne olacak. Chu minyonlara vurdu. Orada Yuzong harika bir hasar verdi ve efsane bir şekilde kili alıyor arkadaşlar. Kule altına daldı. İkinci skillini kullandı. Can çekmesiyle birlikte Chu'nun işini bitirdi. Efsane hareketti. Bakalım diğer roundun kazananı kim olacak? Siz de uygulamalı olarak her şeyi bu videoda görüyorsunuz. Şimdi ikinci rounda geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci rounda başlayacağız. Fark ettiyseniz yer değişti. Yani her rounddan sonra oyuncular yer değişiyor. Bakalım şimdi ne olacak? Şu bilgiyi de vermek istiyorum sizlere. Oyuncular her rounddan sonra isterseler kahramanlarını değişebilirler. Bakalım bu sefer Naim ne alacak? İlk karşılaşmada Chu almıştı. İkinci karşılaşmada ne alacak? Merakla bekliyorum. Bakalım ne olacak? Jawhead kahramanı geliyor. Jawhead ne yapacak? Bilal'in alacağı hero çok önemli. Onu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Bilal yine Yuzong aldı. Star kostümüyle birlikte oynayacak. Yuzong Star versus Jawhead Special. Hadi bakayım. İki oyuncu da şu an mid'e doğru hareket ediyor. Eğer Bilal bu karşılaşmayı alırsa Yuzong iki sıfır öne geçtiği için her şey bitmiş oluyor. Eğer Jawhead kazanırsa bir bir oluyor ve final roundu olacak. Dediğim gibi mid'de geçecek. Minyonları kesebilirsiniz. Orman yasak. Dolaş itemi almak yasak. Bazı yetenekleri kısıtlı olacak. Bunun dışında bazı hero'ları seçmek de kısıtlı olacak. üç round olacak. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Şu an Yuzong atak oynuyor. Jawhead karşılık verdi. Jawhead geri çekildi. Zıplatabilecek mi derken hasarını iyice verdi. Jawhead'den inanılmaz bir hareket. Yuzong'u kule altına fırlattı. Canı çok az. Yuzong karşılık veriyor. Geri de çekilmiyor arkadaşlar. Orada çok güzel oynadı Jawhead. Eğer leveli yüksek olsaydı işini bitirmişti Yuzong'un. Ama şu an ikisi de canlarını toparlıyor gibi. Şu an Jawhead fiske attı. Geriye doğru hoplattı ama bakalım ne olacak. İkinci seviyede Yuzong'un işini bitirdi. Efsane bir hareket yaptı. Şimdi final rounduna geçeceğiz. Jawhead'le birlikte intikamını alıyor Naim. İlk karşılaşmada Chu almıştı, kaybetmişti. Şimdi Jawhead kahramanını aldı ve kazandı. Üçüncü roundu oynayacağız. Bakalım kazanan kim olacak? Bu roundu kazanan büyük ödülün sahibi olacak. Şimdi hızlı bir şekilde üçüncü rounda geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü rounddayız. Fark ettiyseniz yine oyuncular yer değiştirdi. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bakalım final roundunun kazananı kim olacak? Bilal yine Yuzong'unu çekti. Bakalım Naim ne cevap verecek? Büyük ihtimalle Jawhead alacak arkadaşlar. Bakalım ne olacak?
Söylediğim gibi Naim Javhit kahramanını aldı. Yuzong Star versus Javhit Special. Bakalım ne olacak? Final roundunun kazananı büyük ödülü kazanacak. Hadi bakalım. Yuzong ve Javhit mid'e doğru ilerliyor. Şimdi karşılaşma başladı. Şu emoji atma olayını da kaldırabiliriz arkadaşlar. Onu da notlarım arasına alayım. Emoji de yasak olsun ki daha iyi olsun. Şöyle ekrana da bakıyorum. Emoji yasak. Evet arkadaşlar, iki oyuncu da şu an minyona odaklandı. Minyonları kaybetmemek için ellerinden gelenleri yapıyor. Javhit'in canı biraz az. Şu an vurmuyor, bekletebilir. Kule altı bekletme çabasında, çünkü kule altı minyonları bekletirse katkısı olabilir ama Yuzong buna müsaade etmedi. Bakalım ne olacak. Taşlaştır almış. Javhit fiske almış. Her an her şey olabilir. Yuzong ikinci skilliydi sanırım. İkinci skillini kullanarak hasar vermeye çalıştı. Şu an canı Javhit'ten çok daha iyi durumda. Şöyle birinci skillini kullanarak rakibe hasar vermeye çalışıyor. İkinci skillini boşa attı. Javhit kule altından çıkmıyor. Sanırım dersini almış ilk karşılaşmada. Bakalım neler olacak. Şimdi iki oyuncu da midden minyonları almaya çalışırken Yuzong'dan efsane bir hareket geldi. Javhit geri fırlattı. Javhit ne yapacak? Yuzong şu an pasifinden can çekiyor. Bir döndü. Javhit'in işini bitirecek mi? Hayır. Orada pardon, Yuzong'un işini bitiremedi. Ee, Yuzong'un işini konuşamadım abi ya heyecandan. Yuzong orada efsane oynadı derken Javhit Yuzong kule altına attı. Yuzong orada döndü. Ve Yuzong ikinci skilliyle birlikte Javhit'in işini bitirdi. Javhit bekleseydi, dördüncü seviye olsaydı, o seviyedeyken bu hareketi yapsaydı belki daha farklı olabilirdi. Bugünün kazananı Yuzong oluyor. Tebrik ediyoruz ve Yuzong bizden beş yüz elmas kazandı arkadaşlar. Olay tamamen bu. Belli kurallar var. O kurallara uyarak savaşıyorsunuz. Beni yenmeye çalışacaksınız. Kuralları savaş başlamadan önce sizlere tebliğ edeceğim. Her hafta değişebilir. Meta'ya göre bazı kahramanları yasaklayacağız. Bazı yetenekleri yasaklayacağız. Savaş alanında bazı kurallar olacak. Onları bileceksiniz. Ona göre savaşacaksınız ve her karşılaşma için bir tane hakem olacak. O hakem her şeyi gözlemleyecek. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu etkinlik tamamen sizlerle kaynaşmak için. Siz değerli abonelerime de bu sayede ödül vermiş olacağım. Gelin beni yenin. Yenebilirseniz alın gidin abi. Ne diyeyim ben ya. Etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi eklememizi istediğiniz ya da kurallar arasından çıkartmamızı istediğiniz şeyler var mı? Lütfen yorumda belirtin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.